Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Akirfan Koleji öğrencileri Gülnida İnel ve Muhammed Semih Kaya, L G S'de çıkan tüm soruları doğru cevaplayarak Türkiye birincileri oldu. Akirfan Koleji öğrencileri Gülnida İnel ve Muhammed Semih Kaya, L G S'de çıkan tüm soruları doğru cevaplayarak Türkiye birincileri olmuştur. Öğrencileri ödüllendirmek amacıyla Akirfan Koleji'nde yapılan programa öğrencilerin aileleri ve okul yönetimi katıldı. Programda konuşma yapan Akirfan Koleji Yönetim Kurulu Başkanı Ali Özlük, kitlesel başarının adresi Akirfan Kolejimiz bugüne kadarki başarılarına bir yenisini daha ekledi. beşinci sınıftan itibaren okulumuzda öğrenim gören öğrencilerimiz Gülnida İnel ve Muhammed Semih Kaya girmiş oldukları L G S'de tüm soruları doğru cevaplayarak Türkiye birincileri olmuşlardır. Bu başarıda katkısı olan eğitim öğretim sürecinin her safhasında emeğini esirgemeyen okul yöneticilerimize, çocuklarımızı en donanımlı şekilde yetiştirmek, düstur ve gayretiyle çalışan öğretmenlerimize, bizden desteklerini esirgemeyen öğrencilerimizin anne ve babalarına en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum dedi. Her iki öğrenciye okul yönetimi tarafından ödülleri takdim edildikten sonra öğrenciler başarılarında katkısı olan okul yönetimine, öğretmenlerine ve ailelerine teşekkür ettiler. Öğrencilerin aileleri Akirfan Koleji'nden çok memnun kaldıklarını, yaşadıkları sorunların çok çabuk çözüme kavuşturulduğunu, çocuklarının başarısında emeği olan okul yönetimine ve öğretmenlerine teşekkür ettiklerini ifade ettiler.
Değerli misafirler, değerli öğrencilerimiz, kıymetli basın mensupları, kitlesel başarının adresi Ak İrfan Kolejimiz bugüne kadarki başarılarına bir yenisini daha ekledi. Öğrencilerimiz Gülnida İnel ve Muhammed Semih Kaya girmiş oldukları L G S sınavında tüm soruları doğru cevaplayarak Türkiye birincileri olmuşlardır. Bu başarıda katkısı olan eğitim öğretim sürecinin her safhasında emeğini esirgemeyen okul yöneticilerimize, çocuklarımızı en donanımlı şekilde yetiştirmek için gayret eden öğretmenlerimize, bizden desteklerini esirgemeyen öğrencilerimizin anne ve babalarına en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Daha dün gibi Akirfan Kolejimizi faaliyete geçirmek için gece gündüz yönetimdeki arkadaşlarımızla toplantılar, görüşmeler yaptık. Sabahın erken saatlerinde, gecenin geç saatlerinde yapılan toplantılar sonucunda Aksaray'ımızın eğitim hayatına bir güneş gibi doğsun diye Akirfan Kolejimizi açtık. Elhamdülillah o günkü heyecanımızdan ve şevkimizden ve azmimizden hiçbir şey kaybetmedik.
Geleceğe dair eğitimle ve okulumuzla ilgili ideallerimiz ve hayallerimiz var. Çünkü biz ülkemizin geleceğine yatırım yapmıştık. on yedinci yılın sonunda içimizdeki eğitim aşkı hiç bitmedi, bitmeyecek de inşallah. Akirfan Koleji ana sınıfı, ilkokul, ortaokul, Fen ve Anadolu Lisemizde özel öğretim yöntemleri, etüt programları, kişiye özel çalışma programları, öğrenci ve veli odaklı rehberlik çalışmaları ile öğrencilerimizin modern dünya görüşüne ve geleneksel değerlere sahip, özgüven, özgün düşünebilen, düşündüklerini açıkça ifade edebilen geleceğin liderleri olarak yetiştirmekteyiz. Akirfan Kolejimiz her bölümünde akademik eğitime önem verdiği gibi bizi biz yapan milli ve manevi değerlerimizin eğitimine de önem vermektedir. Çünkü tek kanatla kuş uçmaz. Her iki alanda da uzman ve sevecen kadrolarımızla eğitim vermekteyiz. Mezun ettiğimiz öğrencilerimiz saygın kişiler olarak çok farklı meslekleri icra etmekte, ülkemize ve Aksaray'ımıza hizmet etmektedirler. on yedinci yılın sonunda artık mezun ettiğimiz öğrencilerimizin çocukları okulumuzda okumaktadır. Bu yılki L G S'de başarılı olan Gülnida İnel ve Muhammed Semih Kaya öğrencilerimiz sadece başarıları ile değil, duruş, ahlak ve edepleriyle de örnek öğrencilerimizdendir. Her iki öğrencimize de Akirfan Koleji'nde kazanmış oldukları değerlerle hayatlarında başarılar diliyoruz. L G S'de, L G S'de yaşadığımız bu başarıyı Akirfan Koleji lise kademesindeki tecrübeli kadromuzla Y K S'de de yaşamak için Aksaraylı değerli öğrencilerimizi ve velilerimizi okulumuzda görmek ve yola birlikte devam etmek ister, saygılar sunarım.
Olmak istiyorum. Ee, üniversite olarak ODTÜ'yü düşünüyorum. Ee, bu başarımda e, emeklerini benden hiç esirgemeyen öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Ayrıca e, aileme de çok teşekkür etmek istiyorum.
E, meslek olarak doktorluk istiyorum. Üniversite olarak Cerrahpaşa istiyorum. Bu süreçte bana yardım eden bütün öğretmenlerime ve özellikle anneme teşekkür etmek istiyorum.
İnşallah.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in başlattığı Aksaray'ın ilk kentsel dönüşüm projesi olan Hamidiye Kentsel Dönüşüm Projesi'nde değişim süreci hızla devam ediyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in başlattığı Aksaray'ın ilk kentsel dönüşüm projesi olan Hamidiye Kentsel Dönüşüm Projesi'nde değişim süreci hızla devam ediyor. Hamidiye Mahallesi'nde başlatılan ve şehrin merkezinde yer alan bu önemli proje, Türkiye'nin en hızlı şekilde hak sahipleriyle uzlaşıya varılan projeler arasında yer alıyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in en önemli projelerinden biri olan Hamidiye Kentsel Dönüşüm Projesi'nde inşaat çalışmaları devam ediyor. Projede yer alan ofis ve konutların yer aldığı bloklar hızla yükseliyor.
Merkez Hamidiye Mahallesi'nde şehrin kalbinde yer alan projede eski ve yıpranmış binalar yerine depreme dayanıklı modern konutlar, iş yerleri ve sosyal donatı alanları inşa ediliyor. Projede şimdiye kadar yüzde kırklık bir ilerleme sağlandı. Çalışmalar planlandığı şekilde hızla devam ediyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, projede gelinen aşamaları sosyal medya hesaplarından paylaştı. Başkan Dinçer açıklamasında son yıllarda yaşadığımız depremlere biz de kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Kentsel dönüşüm alanındaki çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor dedi. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, şehir merkezinde sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek amacıyla başlatılan kentsel dönüşüm projesinin önemine vurgu yaparak, şehrimizin geleceğine etki edecek kentsel dönüşüm projemiz ile yaşam kalitesini arttırarak çevresel sürdürülebilirliği ve şehir estetiğini ön planda tutmayı hedefliyoruz. Vatandaşlarımızla uzlaşı ve şeffaflık ekseninde ele aldığımız kentsel dönüşüm projesi şehrimize büyük kazanımlar sağlayacak. Vatandaşlarımızın desteği ile ilerleyen bu süreçte Aksaray'ın geleceğini şekillendiriyoruz. Yeni yapılacak bulvarı, yeşil alanları, modern binaları ve otoparkıyla dönüşüm alanımız, şehir merkezimiz yepyeni bir görünüm kazanacak açıklamasında bulundu. Hamidiye Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi yirmi iki bin iki yüz elli metrekarelik bir alanda on üç blok şeklinde hayata geçiyor. Tamamlandığında bölgeye iki yüz yetmiş konut, yüz yetmiş sekiz ticari birim ve yüz yirmi altı ofis kazandırılacak. Kentsel Dönüşüm Projesi Aksaray'ın sadece fiziki çehresini değiştirmekle kalmayacak, aynı zamanda şehir sakinlerine daha güvenli ve yaşanabilir bir ortam sunacak. Projenin tamamlanmasıyla birlikte Hamidiye Mahallesi, modern yaşam alanları ve sosyal aktiviteler için ideal bir merkez haline gelecek. Aksaray'ın geleceğe yapılan bu önemli yatırım, şehrin sürdürülebilir gelişimine ve vatandaşların yaşam kalitesinin arttırılmasına büyük bir katkı sağlayacak. Aksaray Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ikinci dönem mezunları için tören düzenlendi. Aksaray Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ikinci dönem mezunları için tören düzenlendi. otuz altı genç hekim yemin ederek mesleğe ilk adımı attı. Mezuniyet sevinci, morfoloji binasının yapımının kısa bir süre içerisinde başlayacağı haberiyle ikiye katlandı. Rektör Profesör Doktor Alpay Arıbaş, törende yaptığı açıklamada uzunca bir süredir bekledikleri müjdeli haberin kısa süre önce geldiğini belirtti. iki bin yirmi bir yılında morfoloji binasının yapımına başlandığını ancak inşaat çalışmalarının ilerleyemediğini ifade eden ASÜ Rektörü, yaptıkları girişimlerin ardından ihale sürecinin tamamlandığını belirtti. Sözleşmenin imzalandığını da kaydeden Arıbaş, İnşallah yaklaşık iki buçuk yıl içinde bina tamamlanacak. Toplam on iki bin beş yüz metrekare büyüklüğünde tasarlanacak olan bina, eğitim öğretime çok ciddi katkılar sağlayacak.
Bu noktada emek veren herkese ve özellikle Genel Sekreterimiz Sayın Ahmet Bülbül'e çok teşekkür ediyoruz dedi. Rektör Alpay Arıbaş konuşmasının devamında öğrenci velilerine ve öğrencilere seslendi. Öğrencilerin eğitim aldığı altı yıllık süreçte akademisyenlerin çok büyük bir emekle çalıştıklarını ve tecrübelerini paylaştıklarını ileten Profesör Arıbaş, öğrencilerimize mesleki ve insani değerlerimizi, bu mesleğin olmazsa olmaz etik kurallarını bizzat yaşayarak, yaşatarak, anlatarak, göstererek öğrettiniz. Tüm bu çabalarınızdan dolayı hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Ayrıca kıymetli ailelerimiz de her an çocuklarının yanında oldular. Onların bizlere altı yıl önce verdikleri emanetleri bugün hekim olarak uğurluyoruz. Genç hekimlerimizin bugünlerinin mimarları aileleridir diye konuştu. Aksaray Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök, iki bin yirmi dört mahsul sezonunu değerlendirdi.
Bildiğiniz gibi e, ülkemizde başlayan hasat sezonu Aksaray'ımızda da başlanmış bulunmakla birlikte e, yaklaşık olarak bir haftadır e, tabiri caizse tam hakkıyla e, hasatların yetişmesiyle birlikte e, hasatımız gerçekleşmeye başlamıştır. Şu an itibariyle de arpa ürünümüzün hasatı son anlarında, yani e, üç dört günlük gibi süre içerisinde arpa hasadı tamamen bitecek. Hemen akabinde buğday e, hasatlarımız devam etmekle birlikte biz Aksaray Ticaret Borsası ve tüccarı olarak şu anda e, devletimizin verdiği fiyatlar oranında alımlar gerçekleştiriyoruz. Borsamıza gelen her ürün e, yaklaşık olarak satışı gerçekleşiyor ve üretici parasını alıp gidiyor. E, bildiğiniz gibi e, T M O tarafından bir fiyat verildi devletimizin e, himayelerinde. E, o fiyata istinaden lisanslı depolarımıza da T M O lisansı kiraladıkları lisans depolara da üreticilerimiz aynı zamanda mallarını veriyorlar. Fakat bizim burada paranın peşin olması ve anında işlerinin görülmesi sebebiyle borsamızı çok te te tercih ediyorlar. Bundan dolayı da e, biz alım ve satımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Günlük borsamızda e, ortalama beş yüz beş yüz elli ton civarında ürün alım satımı gerçekleştiriliyor. Bu da iyi bir rakam olduğunu düşünüyorum ben. Ama üreticilerimizin e, sıkıntıları fiyattan daha ziyade rekolte düşüklüğü gerçekleşmekte. E, bundan dolayı da e, kendileri zor şartlarda ürettikleri ürünlerin Hem parası fiyatının düşük olması hem de rekoltenin düşük olması açıkçası üreticimizi zorlamıştır. Ben umuyorum ve düşünüyorum ki geleceğimizdeki yıllarda ürünlerin daha kaliteli ve rekoltenin yüksek olduğu yılların çiftçilerimizi beklediğini düşünüyorum. Bu manada elleri nasırlı, yürekleri vatan diye çarpan o kıymetli üreticilerimiz üretimden kesinlikle yılmasınlar. Ben kendilerini anlıyorum. Zor şartlarda ürettikleri ürünler bekledikleri fiyatın gerçekleşmemesinden dolayı e, ve rekoltenin düşük olmasından dolayı umduklarını alamadılar. Ama Rabbim büyüktür. Bu yıl böyle oldu. İnşallah e, gelecek yıllarda çiftçimiz hep umutla e, beklemektedir. Daha iyi ürün, daha iyi fiyat beklemektedir. Ben yıl, gelecekteki yılların böyle olmasını umuyorum.
Sıcak havalarda vatandaşlarımızın vazgeçilmesi soğuk gıdalar ve buzlu gıdalar tüketildikten sonra diş üzerinde etkileri nelerdir? Detaylar haberimizde.
İsmim Alperen Kaya, diş hekimiyim. Aksaray'da e, Kaya Dental Diş Kliniği adında bir kliniğimiz var ve ağız diş sağlığı hizmeti vermekteyiz. Soğuk gıdalarda en çok dikkat etmemiz gereken şey e, gıdanın soğukluk derecesidir. Eğer çok soğuk, buz gibi veya e, dondurma gibi aşırı soğuk şeylerde dişlerimiz, e, özellikle diş minesi dediğimiz dişin en üst tabakası olan camsı bir tabakadır bu. Hani cam gibidir. Aşırı soğuklarda, aşırı soğuk e, yiyecek ve içeceklerde e, büzüşme yapabilmekte ve ufak minimal mikroskopla ancak görülebilen çatlaklar oluşabilmekte üzerlerinde. Ve bu mine tabakası zaman içerisinde bu çatlaklar ve bu yiyecekler sürekli tüketildiği takdirde bu çatlaklar zaman içerisinde büyüyüp e, mine tabakasında hasara neden olabilmekte. E, bu tarz hasarlardan kaçınmak için aslında bu tarz yiyecek ve içecekleri çok tüketmemek gerekiyor. Özellikle yaz aylarında tüketilen e, bir de soğuk su ve buz tüketimi var. İnsanlar, bazı insanlar buz kalıplarını ısırıp kıtır kıtır yeme eğiliminde olabiliyor. Sonuçta sıcak olduğu için bir şekilde insanlar serinlemek ve bu su tüketimini artırmak istiyorlar. Buz özellikle sert bir cisim olduğu için ve soğuk olduğu için hem e, dişlerin diş minesini e, çatlatacak kadar e, bir soğukluğu vardır ve e, büzüştürür, hem de e, basınç yarattığı için dişte kıtır kıtır yenmesi e, dişte çatlaklara, kırıklara veyahut minimal de olsa mine tabakasında kırıklara ve çatlaklara neden olabilir. Bunlar hemen e, anlaşılmaz ama yıllar içerisinde sürekli olduğu için büyüyüp büyüyüp en son diş hassasiyetleri veya dişte çürükler veyahut e, daha çok e, şey oluşturabilir. Çocuklarda e, şekerli gıdaların tüketilmemesi E, konusunda biz uyarıyoruz ama tabii çocuk oldukları için bol bol tüketiyorlar. Bunun önüne geçemeyebiliriz ancak e, çocukların bu şekerli gıdaları tükettikten sonra e, dişlerini fırçalamalarına ve e, ağız bakımlarını yapmalarına yardımcı olmamız gerekiyor. Bu konuda da ailelere çok şey düşüyor açıkçası. Çocuğa e, bunu yap, dişlerini fırçala demek açıkçası çocuk için e, çok faydalı bir şey değil. Çünkü çok yapmak istemiyor çocuklar bunu. Ailecek yapılmasını biz tavsiye ediyoruz. Ben e, şahsen hastalarıma, çocuk hastalarımın velilerine şunu tavsiye ediyorum. Birlikte fırçalama saatleri oluştursunlar. Yemekten yarım saat sonra anne, baba, artık yetişkin kim varsa çocuğun yanında çocukla birlikte dişlerini fırçalarsa eğer, çocuk da bunun bir kural ve kaide olduğunu anlar ve ona göre dişlerini fırçalar, daha iyi bir bakım yapmış olur. Ailelere ben bunu öneriyorum. Çocuklarda ve yetişkinlerde asıl önemli olan şey yapılan tedaviler sonrasında da aynı şekilde çok önemli. Öncesinde de çok önemlidir. Rutin kontroller yapılması gerekiyor. Çocuklarda özellikle kontrol altında bulunması gerekiyor. Dişlerindeki çürükler veya diş taşları, diş eti rahatsızlıkları gibi önemli konuların çocuklarda daha sık kontrol edilmesi gerekiyor. Çocuklar her üç ila altı ayda bir biz kontrol amaçlı diş hekimine gelmesini, kliniğimize gelmesini tavsiye ediyoruz. Yetişkinlerde ise altı ayda bir kontrol amaçlı gelinmesini tavsiye ediyoruz.
İş insanı Ahmet Altın'a ait olan Vestel bayisi açıldı.
Aile hemşerilerimizin, hemşerilerimiz, iş dünyamızın değerli temsilcileri. Öncelikle hepinizi Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu'na saygıyla selamlıyorum. Evet, güzel günlerden bir tanesini daha gerçekleştiriyoruz. Yaşar Başkanım nerede? Gel başkanım, sen de şöyle yanımıza. Ahmet Bey nerede? Evet, genç girişimci kardeşimiz, aynı zamanda Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyemiz Ahmet Bey. Evet, e, hakikaten bugün baktığımızda gelişen bir Aksaray'ımızda yine bir mağazanın açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Büyüyen, gelişen bir Aksaray'ımız var. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu tür mağazalarımızın çoğalması dileğiyle diliyorum. Tekrardan bu iş yerimizin başta Aksaray'ımıza, daha sonrasında ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyor. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Başkanım, kıymetli misafirler, hemşerilerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Evvela bu işletmeyi açmak için bu riski alan ve girişimcilik faaliyetinde bulunan Ahmet Bey kardeşimizi ve değerli babaları Yaşar abimizi tebrik ediyorum. Yaşar abimiz Aksaray'ımızda esnaf kefalet sandığı odamızın yöneticisi. Yıllardır Aksaray'ımızda esnaflık teşkilatının gelişmesi, esnaflık çalışmalarıyla ilgili çok çalı-, e, yoğun mesai harcayan, Aksaraylı hemşerilerimizin önünü açan, yol gösteren, mihmandarlık yapan bir abimiz. Gün geldi tabii onun evladı da bir esnaflık faaliyeti içerisinde bir dükkan açıyor. Şimdi biz de buna vesile oluyoruz. Babadan oğula geçiyor ve bu şekilde de devam edecek inşallah. Kendilerini tebrik ediyoruz. Cenab-ı Allah hayırlı kazançlar nasip etsin. Aksaray'ımızın çevresine, çehresine, hemşerilerimize hayırlı olsun. Bol kazançlar diliyorum. Hepinize saygı, hürmet arz ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn.
Efendim buradayız. Sayın Başkanım.
Allah hayırlı mübarek eylesin, ömürlerine bereket versin, bedene sıhhat versin, kazançlar bol olsun inşallah.
Buyurun efendim. Öncelikle bendeyiz efendim. Buyurun efendim.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, enerji üretim maliyetlerinde yaşanan artış nedeniyle mesken abone grubu için satış fiyatlarına bir Temmuz itibariyle yüzde otuz sekiz zam yapılacağını açıkladı. Peki bu zammı Aksaraylı vatandaşlarımız nasıl değerlendiriyor? Haberimizde izleyelim. Elektriğe yüzde otuz sekiz zam geldi. Bu zamı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi gülüm ben değerlendiremem. Ben bir kanser hastasıyım.
En son kaç lira fatura ödediniz elektrik faturası?
Anka, ben mi? beş yüz altı yüz ödüyorum. Onda şey etmem, ben kanser hastasıyım. Bir yardımım yok, bir bir şeyim yok. Bir herifin aylığına bakıyoruz. Ancak kendimizi gideririz.
Bu gidişe göre normaldir. Vallahi ben söylüyorum, söyleyecek bir söz bulamıyorum. Zaten bir emekliyim ben. Vallahi bundan sonra herhalde eve tıkılıp kalacağız.
En son kaç T L elektrik faturası ödediniz? Hatırlıyor musunuz?
üç yüz seksen lira falan. Şu anda beş yüz yirmi lira falan geliyor herhalde.
yüzde otuz sekiz zam geldi. Bu zamı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, yetmedi galiba. Bilmiyorum. Yani ben dışarıdan gelmiş biri olarak söylüyorum. Yani devletin daha neye ne kadar zam yapacağını biz halk olarak kendi aramızda da konuşuyoruz.
Valla biz alıştık abla.
En son kaç T L elektrik faturası ödediniz? Hatırlıyor musunuz?
altı yüz otuz üç lira.
Artık daha fazla gelecek aynı kullanım.
Köyde kalıyorum. Şey, bahçe suladığım için fazla geliyor bizki yani.
Artık yüzde otuz sekiz zamlı gelecek aynı suyu kullansanız dahi.
Alıştık zaten, alıştık zaten. Bu sefer de bin lira gelir, fark etmez yani. altı yüz lira olacağına bin lira olur.
Vallahi herkes hak ettiği gibi yönetilir diyorum.
En son ne kadar elektrik faturası ödediniz?
üç ayda bir ödüyorum. Herhalde iki bin civarı falan ödedim.
Artık yüzde otuz sekiz zamlı ödeyeceksiniz.
Vallahi ödeyemeyenler düşünsün.
En son kaç lira elektrik faturası ödediniz?
Değerlendirmiyorum artık hiçbir şey. Hatırlamıyorum.
Çok fazla. Evet, zaten pahalıydı ya. Zaten çok pahalıydı. Önemli değil artık bu saatten sonra isterse yüzde yüz gelsin.
En son kaç T L elektrik faturası ödediniz hatırlıyor musunuz?
Hiç hatırlamıyorum ya. Otomatik ödemede çünkü.
Artık yüzde otuz sekiz zamlı ödeyeceksiniz.
Alıştık ya. Yapacak bir şey yok.
Ben bir vergici olarak, yurt dışından gelen biri olarak vergilerin daha değişik sisteme girmesini doğru buluyorum. Vergi sistemi zaten, yani bunu şey olarak değil, buradaki insanların aslında uzak şeye gidiliyor şimdi ama vergi sistemi değişmesi gerekiyor temelden. Küçük esnaftan büyük esnafa kadar tüm vergi sistemi değişecek. Ondan sonra bir yeni reset yapılacak. Ondan sonra insanımız, devletimiz ayağa kalkacak. Benim düşüncem budur.
En son kaç T L elektrik faturası ödediniz?
Elektrik faturası ödemedim. Dediğim gibi ben yurt dışındanım. Ben sadece yurt dışıyla buranın vergi sistemini kıyasladığım zaman bu sonuca geliyorum. O yüzden yüzde kırk iki en yüksek şeyimizdir bizim, vergi ödeneğimizdir. Bütün gelirlerinizden ve dünya içerisinde bütün aldığınız gelirlerin vergisini ödüyorsunuz. Bunu burada yapılıyor mu? Türkiye alıyor mu bütün buradaki insanın yurt dışındaki oturduğu evlerden vergisini alıyor mu? Almıyor. Yani vergi sisteminde bir sorun var.
Normal Türkiye şartlarında.
Peki en son kaç T L elektrik faturası ödediniz?
En son iki yüz elli lira ödemiştim tek yaşadığım halde.
Artık yüzde otuz sekiz zamlı ödeyeceksiniz.
Hayırlısı olsun, devletimiz sağ olsun demek istemiyorum ama bakalım hayırlısı.
Teşekkürler.
Vallahi ne diyeceğimi şaşırdım yani, ne diyeyim. Her zaman alıştık artık.
En son kaç T L elektrik faturası ödediniz?
beş yüz yirmi beş.
Artık aynı elektriği kullansanız daha yüzde otuz sekiz zamlı ödeyeceksiniz.
Ne yapalım yani, ne dememi bekliyorsunuz ki? Üzülüyoruz, başka bir şey diyeceğimiz hiçbir şey yok.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.